Herkese günaydın TV8 izleyicileri. Ben operatör Doktor Mehmet Bekir Şen, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere kadınlarda gördüğümüz idrar kaçırma tedavilerinden bahsedeceğim. İdrar kaçırma yani idrar inkontinansı idrar kontrolünün kaybıdır. İdrar kaçırmanın 4 farklı türü olup tanı ve tedavi buna göre şekillendirilmektedir. Birinci tip stres tip idrar inkontinansında özellikle öksürme, hapşırma, egzersiz gibi yaptığımız durumlarla kendini gösterir. Diğer bir tip ise sıkışma inkontinansı dediğimiz tipte ise aniden gelen acil ve şiddetli idrar kaçırma hissi yaşarken kişi idrarını tutamaz ve tuvalete yetişmeden idrarını kaçırır. Bunların haricinde karışık ve taşma tipi idrar inkontinanslarımız da vardır. İdrar inkontinansında cerrahi ve cerrahi dışı tedavi yöntemleri mevcuttur. Stres tip idrar kaçırmada genellikle cerrahi yöntemleri tercih ederken sıkışma tip idrar inkontinanslarında ise genellikle medikal tedavileri tercih ederiz. Cerrahi tedavide idrar çıkışı kanalının olduğu bölgeye hamak tarzında ufak askılarla, destek yöntemleriyle, asma ameliyatlarıyla idrar kaçırmanın önüne geçmek mümkün. Eğer sizin de idrar kaçırma şikayetiniz varsa mutlaka jinekoloğunuza görünmeniz gerekir. Herkese sağlıklı ve mutlu bir gün dilerim.